Günaydın arkadaşlar. Hepinize yeni bir günden merhabalar. Evet, ne giyeceğimizi seçiyoruz ve klasik. Tabii ki de bu kırmızılımı giyeceğim arkadaşlar. Bir de gelebilirse kendisi. Ve hmm, şu pantolonumu giymeyi düşünüyorum. Şunu alacağım. Alabilirsem. Karşıma açık. Şu pantolon. Ve burada kim var? Eylül var. Evet arkadaşlar, bakın şöyle my outfit. Şöyle çekeyim pantolonum. Ee, ufak da bir makyaj yapacağım. Rujumu sürdüm sadece. Ee, üzerine bir gölgelendirme şeyi koyacağım. Şöyle söyleyeyim. Evet. Şimdi şöyle gözümün üstüne süreyim. Zaten okul sonrasında hep dağılıyor makyajım arkadaşlar. Maalesef. Rujumun rengi de güzel oldu. Ee, bunu buradan almıştım yeni. Creamy Boom. Ee, onu sürdüm. Şöyle göstereyim rengini. Şöyle göstereyim. Onu sürdüm. Ee, bir de maskaramı sürüp çıkacağım arkadaşlarım. Maskaram nerede maskaram? Maskaramı kaybettim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Öyle bir maskaramı da sürüp okula gideceğim. Dediğim gibi işte kıyafetim, hazırlanmam. Çantam hazır zaten. Çantamı akşamına hazırlıyorum. Ee, bugün bir tek matematik dersim varmış. Ben yanlış biliyormuşum. Belki bugün lojistik merkezine gidebiliriz ya da yarın bilmiyorum. Onun için güzel bir video çekeceğim. Beklemede kalın. Hadi görüşmek üzere. Okulda derste video açacağım, merak etmeyin. Yeni bir günden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün lojistik, lojistik merkezine geldik. Ve sizi buraya çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi artık kameraya döndürüyorum. Okey, görüşürüz. Evet, lojistik merkezi orasıydı. Bugün yeterince yoruldum arkadaşlar. Zaten tipimden de belli. İki gün boyunca size güzel bir vlog çekmeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz vloglarımı.
E, detaylı e, şeyleri zaten Instagram'da anlattım. Yani çok fazla gösterecek bir şey yoktu. O ana bölge vardı, lojistik bölgesi. Ee, Instagram profil fotoğrafıma bakarsanız birkaç tane fotoğraf eklemiştim. Umarım videomu beğenirsiniz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda videomu, e, videom hakkında yorum yapmayı da unutmayın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi yazın. Yorumlarınızı görünce daha çok mutlu oluyorum bu arada. Yani mutlaka yorum yazın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.